İşine veda et, büyük anne. Oh, oh, oh.
Tahmin etmiştim. Kayıt yapmayı bilmiyorsun, değil mi?
Bu şu yeni dokunmatik ekranlardan bir türlü beceremiyorum işte. Yani kasa kullanmayı bilmediğimden değil. Neredeyse 20 yıldır çalışıyorum.
Hey, şşt! Hayat hikayeni sormadım, tamam mı? İşin aslı şu ki senin hakkında çok şikayet var Irma.
Şikayet mi? Ama
Ama ama ne? Eğer davranışlarını düzeltmezsen Tasty Burger'deki işini kaybedersin. Anladın mı?
ben çok özür dilerim. Bir daha olmayacak söz.
İşte böyle.
Merhaba. Merhaba. Hey, sana diyorum büyük anne.
Aa, özür dilerim. <laughs> Affedersin. Geldiğini fark etmedim canım.
Tabii, muhtemelen sağırlaştığındandır. Her önüne geleni işe alıyorlar. Senin huzur evinde olman gerekmiyor mu?
Ah, keyfinizin kaçtığını biliyorum efendim ama siparişinizi alıp size teslim etmekten memnuniyet duyarım.
<laughs> Harika. <laughs> Çünkü çok önemli bir yatırımcıyla olan toplantıma geç kaldım. Hadi çabucak halledelim. Bir tane Tasty Burger, ekstra hardallı, soğansız, bir de soğuk çikolatalı milkshake.
Hemen geliyor.
Teşekkür ederim. Umarım siparişimi doğru hazırlamışsındır büyük anne. Müdürün Todd'la çok iyi arkadaş olduğumu bilsen iyi edersin. Eğer inanmıyorsan git ona Jeb Jones Jr. geldi de.
Ah, merak etmeyin Bay Jones. Tasty Burger olarak bizim için müşteri memnuniyeti önemlidir.
Tabii, eminim öyledir. Al bakalım, üstü kalsın.
Affedersiniz. Affedersiniz. Bakar mısınız?
Ah, merhaba canım. Tasty Burger'e hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Acaba bana yardım etmeniz mümkün mü?
Tabii tatlım, ne oldu?
Uzak durmaya çalıştığım biri var. Ama biri gitmemi engellemek için telefonumu bozmuş ve banka hesaplarımı dondurmuş.
Anlıyorum. Devam et.
Bana büyük bir iyilik yapar mısınız? İnternetinizi kullanmaya çok ihtiyacım var. Sadece birkaç arama yapmam yeterli.
Ama interneti sadece çalışanlar kullanıyor tatlım.
Ha evet dostum, haklısın. Bunun için çok heyecanlıydım. Ama biliyorsun işte çalışma saatlerim biraz daha...
Ben ne diyorum böyle? Tabii ki kullanabilirsin ama şifreyi almam gerekiyor. Hemen arkadan bakıp geleyim. Endişelenme. Halledeceğiz. Hemen geliyorum.
Dur. Şikayetçiyim.
Lütfen, lütfen. Biraz bekleyebilir misiniz efendim?
Hayır.
Birine yardım ediyorum.
Hayır, yeterince bekledim. Tahmin ettiğim gibi siparişimi düzgün almamışsın. Şimdi de bedelini ödeyeceksin büyük anne.
Ah, lütfen.
Todd.
<laughs> Efendim.
Jeb Jones Jr. geldi.
Kendisi şu an burada değil efendim. Lütfen daha sonra gelin.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Pekala. Irma. Eğer bana yalan söylediğini öğrenirsem bu senin için gerçekten hiç iyi olmaz. Ne? Tamam mı?
Ay, lütfen, lütfen rica ediyorum. Sorun nedir söyleyin ki yardımcı olayım.
Tamam, peki.
Evet.
Sorunun ne olduğunu söyleyeyim. Soğuk olması gereken bir milkshake sipariş ettim ama bu ılık.
Evet.
Gerçekten sağırsın değil mi?
Hayır.
He?
İşitme sorunu olan sensin bence. Irma senden beklemeni istedi.
Sen karışma pis hamile.
Anlamadım.
Anlamadın mı? Hamile, pis ve evsiz bir kadından tavsiye alacak değilim. Tamam mı? Bugün derdi başından aşkın olan sadece sen değilsin Irma. Büyük sorunların mı var? Aa, özür dilerim. Canını mı sıktım hamile? Acınası hayatın yüzünden herkesin sana acımasını bekliyorsun değil mi? Ama ben acımıyorum. Gerçek dünyaya hoş geldin.
Bu kadar yeter. Beni taciz ettiniz, ses çıkarmadım. Ama müşterilerimizi taciz etmenize asla izin vermem. Efendim şimdi lütfen gidin buradan. Lütfen. Gelin hadi arkaya gidelim ki bu adamdan uzaklaşalım.
İşine veda et. Büyük anne. Oh, oh, oh.
Oh, oh, oh. Jeff Jones Jr.'la uğraşırsan böyle olur işte. Bay Durant. Plan değişikliği yapmamız gerektiği için üzgünüm. Öğle yemeğinde başıma gelenlere inanamazsınız. Kabus gibiydi.
Öyle mi? Bunu duyduğuma üzüldüm Jeff. Lütfen. Otur.
Bay Durant, şirketimize yatırım yaptığınız için çok heyecanlıyız.
Aa, evet. Şu mesele. Bazı gelişmeler bu konuda fikrimi değiştirmeme sebep oldu.
<laughs> Bu iyiydi. Gerçekten iyiydi Bay Durant. Neredeyse bir an size inanacaktım. <laughs> Siz ciddisiniz. Bir dakika, bir dakika. Ne? Neden?
Çünkü bir restoranın ortasında iki nazik, masum kadına çikolatalı milkshake fırlatan bir adamla asla iş yapmam.
Anladım. Tamam. Hayır, hayır. Ne düşündüğünüzü bilmiyorum ama onlar bana saygısızlık etti ve ben de...
Hayır, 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 hayır. Bu sefer çeneni kapatıp dinleyeceksin. Genç ve zor durumdaki bir girişimciyken <laughs> her gün bir yerde oturup işimi yapabileceğim, ayrıca interneti olan bir yer arıyordum. Ve Bayan Irma Johnson'ın cömertliği sayesinde Tasty Burger bana kucak açtı. Yani her şeyimi Irma'ya borçluyum. Ama sen Jeb, sen Irma'ya böyle korkunç şekilde davranabilecek nadir pisliklerden birisin.
Ama ben...
Hiç çeneni yorma Jeb. Konuşma. <sighs> Hani şu beklediğin 3 milyon dolarlık başlangıç sermayesi var ya. Onu unut gitsin. Paramdan bir kuruş bile alamayacaksın. Bir kuruş bile. Eğer Irma Johnson'la uğraşırsan işte böyle olur.
Yani kalabilir miyim? Sadece birkaç gün. Aa, hayır hayır, beni almana gerek yok. Ben... Tanrım, ben ne diyeceğimi bilemiyorum Jess. Ben inanamıyorum. Teşekkür ederim. Senin gibi bir kız kardeşim olduğu için çok şanslıyım. Tamam. Tamam, yakında görüşürüz.
Irma Johnson.
Robert. Robert Durant. Oh.
Irma.
<laughs> Oh, daha iyi günlerim olmuştu.
<laughs> Nasılsın eski dostum? Ha evet, biliyorum. Bak ben bugün olanlar için çok üzgünüm Irma.
Ne diyebilirim ki Robert? Kötü müşterilerim olmuştu ama bunun gibisine rastlamamıştım.
Irma bak beni dinle. Bundan çok daha iyisini hak ediyorsun. Ayrıca vaktin varsa seninle bir iş teklifiyle alakalı konuşmak istiyorum. Uygun mu? Biraz oturalım mı?
Evet tabii, tabii.
Hadi oturalım.
Evet, evet olur.
Şimdi Cebin şirketine yatırım yapmaktan vazgeçtiğim için artık biraz fazladan nakdim var.
Evet.
Tam olarak 3 milyon dolar.
Ben tam anlayamadım.
Şöyle, Irma, bunu sadece sen kabul edersen yapacağım. Bu Tasty Burger dükkanını satın almak istiyorum. Ve eğer kabul edersen buranın yeni sahibi ve müdürü olmanı istiyorum senden.
Bu senin için de uygun mu Irma?
İsterim tabii. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Senin... <laughs> Dur bakalım, dur. Bir şey söylemene hiç gerek yok, tamam mı?
Ama
Bunca yıldır seni izliyorum. Öncelikle çok nitelikli birisin ama çıkan fırsatlara hep başkalarını önerdiğin için hiç terfi almadığını da biliyorum. O yüzden sana bu fırsatı vermek istiyorum. Dinle, teşekkür etmene gerek yok. Çünkü bu bir iyilik değil, tamam mı? Bu bir yatırım. Bu harika bir işletmeye ve olağanüstü bir insana yaptığım yatırım. Böyle düşünmeni istiyorum. <laughs> Evet, ne diyorsun?
bu harika olur.
<laughs>
<laughs>
Teşekkürler. Seni tekrar görmek harika.
Seni de.